Merhaba arkadaşlar, ben Faction. Ee, Kanlı Oyuncu herkese tekrar merhaba. Ee, bugün sizlerle Survival Games oynuyoruz, yani Hunger Games. Ama öyle başladım ki oyuna, tam oyun başladı, ben videoyu açtım, biraz geç kaldım tabi. Hmm, neyse. Hemen şu kuleyi yardıralım. Uf, çok hızlıyım, yaşasın. Yaşasın hızlılık. Hmm, hiçbir şeyim yok, Allah kahretsin. Düş düş düş, hülo diye dal. Hülo diye dal. Adam seti kapmış ya. O adam beni alır. O yüzden şuradan yardırıyorum. Peşimde. Ulan ne şeyler peşimde dostum. Hayır federal. Yaklaşma buraya. Yap. Yap. Atla. Yes. Yes. Ölen dokuz kişi, yaşayan on yedi kişi var. Oh, hiçbir chest bulamadım boş olmaya. Bak bu da boş. Hmm. Üzülme dostum. Üzülme dostum. Veriler toplanır yine. İnşallah copyright yoktur bunda. Telif hakkı varsa sıçtık. Neyse devam edelim. Koşamıyorum ya. Acıktım. Chest yok ki. Açlıktan öleceğim var ya. Yanarım yanarım, açlıktan öldüğüme yanarım. Buraya kesinlikle gittiler ve bütün chestleri sömürdüler onların. Adam Iron Sword'da birbirlerini, Iron Sword'da birbirlerini öldürüyorlar. Ben daha hiçbir şey giyemedim. Az baksanıza. Kedicik kaçıyor, kedicik. Bunu da öğrenmiş olduk. F altı ile Twitch yayını yapabiliyoruz. İyiymiş. O camla yapmış onlar. Hmm. Ya da fazla abone olduğumuzda yaparım.
Tüy çıktı çıka çıka ya. Of of. Gece de oldu. Burası güvenli midir? Bir chest vardır belki. Chest umutları devam ediyor hala. Hmm. Bak burada hiçbir şey. Oh. Bir şey geçti oradan. Oh shit. Kesin burada bir şey var. Hiçbir şey çıkmadı yala. Hmm. Çık buradan. O çıkış var. O çıkış yaşıyor. Dışarıdan ses geliyorsa özür dilerim arkadaşlar şimdiden. Hmm. Ya. Doğru düzgün sandıklarda bir şey yok. Çok açım, ölüyorum. Ölüyorum açlıktan. Hey oh hey oh hey oh hey. Ölüyorum açlıktan. Ya. Arkadaşlar bir videoyu durdurup gelin. Evet, geri döndük. Şöyle bir durum oldu arkadaşlar. Gerçekten çok komik. Çok da komik değil aslında. Tam video, tam videoyu durdurdum. Birisi bana ok attı ve öldüm. Biraz değişik bir şey. Farkındayım. Yok. Knight seçelim. Hiç kit de seçememiştim zaten. Hiç item da gelmedi. Hı. Başlıyor, başlıyor. Hızlıca yardırıp chestleri kapalım. Hilo. Hilo diye dalarım valla. Hiç affetmem. Hilo diye dalarım. Hiçbir şey alamadım. Sömürdüler. Hiçbir şey alamadım. Aney, hiçbir şey alamadım. Şu sağlık artıcı bitmeden de. Enchantlarım ne güzel basılıydı. <laughs> Of. Chain kask. İşte bunlar görmek istediğim şeyler. Boşaltmışlar. Çüş. Ne, ne şahin göz varsa artık.
Böyle bir, bu kadar bir şey yapmışlar. İnşallah boş değildir yani. En azından bana belki ihtiyaçları olur diye en azından bir bırakmışlardır, ne bileyim. Hmm. Double. Çubuk. Ben bunları ne yapayım? Bana acil sword lazım. Da. Hello. Öldüm. Ya ölmek için daha çok gencim. Neyse arkadaşlar.